Sürekli makyajlı dolaşanlara kötü bir haberimiz var. 40 bin kadın üzerinde yapılan araştırma ortaya çıkardı ki sürekli ruj sürmek, takma tırnak kullanmak kadınlarda astım riskini %47 oranında artırıyor. Nedeni ise bu ürünlerdeki zararlı kimyasal maddeler.
Makyajda vazgeçilmeziniz.
Ruj. Rujsuz yapamam.
Betül Hanım'ın da tercihi kırmızı ruj. Bakın sabah sabah sürmüş.
Rimelsiz ve rujsuz asla dışarı çıkmam.
Takma değil mi?
Protez tırnak. Ayda bir kere.
Zararı olmuyor mu?
Hayır.
Gençler zararı yok diyor ama uzmanlar uyarıyor.
Kozmetik ürünlerin aşırı ve gereksiz kullanımı cilt sağlığını olumsuz etkiler.
Yeni bir araştırmada sürekli ruj sürmek, takma tırnak kullanmak yetişkinlikte astım hastalığı riskini arttırdığı ortaya çıktı.
Renkli dolaşmayı seviyoruz.
Astım ataklarını tetikleyebilir.
Hiçbir şey yapmasam bile sadece bir rujla bile dışarı çıksam kendimi çok havalı hissediyorum.
40 bin kadın üzerinde İngiltere'de yapıldı araştırma. Dudaklara sürekli ruj sürmenin, yüzü sürekli allık, göz farı, maskara gibi makyaj ürünleriyle örtmenin, ayrıca takma tırnak ve tırnak eti kremi kullanmanın astım riskini %47 arttırdığı belirlendi.
Enerjimi yükseltiyor. Yani cansız hissettiğimde bile bir motivasyon veriyor.
PFAS içermeyen ya da florin içermeyen ürünler tercih edilebilir.
Yani ben çok içeriğine bakmıyorum, içinde ne olduğuna bakmıyorum ama iyi bir markadan olmasını tercih ediyorum.